Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok pratik bir yemekle geldim. Hemen böyle 5 dakikada hazır olabilecek bir yemek. Patateslerimi yıkadım 3-4 adet. Daha sonra tavuklarımı da aynı şekilde yıkadım 3-4 parça arkadaşlar. Baget ve göğüs olmak üzere. 2 adet kapya biber ve sivri biber var. Onları da doğradım. Baharat olarak tuz, toz kırmızı biber, 7 bahar, kimyon, isteğe bağlı baharatları artırabilirsiniz. Daha sonra sıvı yağda serpiştirip elimle güzelce ovaladım. Bütün baharatlar içerisine geçtikten sonra hemen bir fırın poşeti alıyorum arkadaşlar. Dilerseniz fırın poşetinde değil fırın kabından da yapabilirsiniz. Ben böyle fırın poşeti tercih ettim. Daha çabuk pişiyor. Bu yüzden gerçekten çabuk bir yemek oluyor. Hemen bütün hepsinin sosunu dökmemeye özen gösterip hepsini fırın poşetinin içerisine dolduruyorum arkadaşlar. Daha sonra hepsini doldurduktan sonra bir tane telinden alıyorum. Fırın poşetlerinin içinde çıkıyor zaten. Hemen böyle teli sıkıca bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi airfryer'ın iç haznesini açtıktan sonra fırın poşetinin böyle torbayı bağladığımız kısmı hemen içeri doğru alıyoruz ki şişerken böyle bir yerlere değmesin arkadaşlar. Daha sonra gerçekten çok şiştiği için mutlaka kürdanla delmeniz gerekiyor. Böyle 5-6 adet delikler açıyorum hemen fırın poşetinin içerisinde. Daha sonra üzerine bir bıçak, kaşık, ben böyle kullanmadığım bir bıçağım var. Biraz da ağır, o yüzden onu hep kullanıyorum. Üzerine koyup ve hemen ayarlıyorum arkadaşlar. Manuel ayarda 190 derecede 30 dakikaya ayarladım. Ve bu arada ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyiniz. 30 dakikada pişen yemeğimin hemen son halini sizlere gösteriyorum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi içerisinde delikler açmama rağmen çok kabarmış. Hemen elinizi yakmadan bıçağı bir spatula ile alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir bıçak yardımıyla torbamı güzelce yırtıyorum. İçerisindeki etleri çıkarıp birazcık da bu şekilde kızarmasını sağlıyorum. Etleri üste alıp tekrardan 5-10 dakikaya kadar ayarlıyorum, kızartıyorum arkadaşlar. Hemen son halini sizlere gösteriyorum. Sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Lütfen videomu izleyip like atmayı unutmayınız. Kanalıma hala abone değilseniz hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.